Merhaba arkadaşlar, Sukulent Rüyası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, biz e, serayı bitirdik demiştim ama sadece naylonları kaldı dedim. Bu cepheye e, önceki söktüğümüz naylonları taktık. Çok da kolay oldu takması. Yukarılara akıllı vidalarla eşim gayet güzel bir şekilde tutturdu. Şimdi karşı cepheye ve şu cepheye bu naylonların yarısı kadar kullanacağız. Ee, en uç kısmına da silikonla e, şöyle bir e, pay vereceğiz ki e, o verdiğimiz payda boşluğun içine ağırlık bir demir e, içine sürüvereceğiz ki hani ağırlık yapsın, orada düzgünce durabilsin diye o şekilde bir e, fikir geldi aklımıza. Daha düzgün duracağını düşündüğümüz için e, yapacaktık. Şimdi silikon almaya gitti eşim. O sırada dedim ki ben de bir video açayım. E, o kadar yorulmuşuz ki yani şu taşları taşıması, e, eşim zemini hazırlarken ben taşıdım. E, arada ikimiz taşıdık ama her ne kadar hani şey olsa da böyle az gibi görünse de inanın o kadar, bir tanesi üç kiloyu geçiyor. üç kilodan fazla taşın. Ee, ve düşün neredeyse on kilo on kilo taşımış olabilirim. Ee, bir de bel fıtığım var. Çok korktum onu e, şey yaparım diye, nüksederim diye. Dolayısıyla şükür zemin bitti ve sonra bunları tekrar e, işte indirdik. Bütün çiçekleri boşalttık. Tekrar e, bunları buraya taşımaktan yok olmadı o tarafa, yok olmadı bu tarafa. <laughs> Oradan oraya deneye deneye bu şekilde bir sistem yaptık. Şunu da oraya sığdırabilmiş olmaktan çok çok mutlu oldum. Yani ölü alan demeyeyim de yani şey e, alan e, zayi etmek istemedim. E, yani onu da değerlendirmek için nasıl oraya onu sığdırabiliriz diye böyle planlar yapa yapa evire çevire hallettik şükür. Onu da oraya koyduk. Buraya da yine bunları koyduk. Hatta e, sığmazsa dedik e, böyle L şeklinde şöyle ikisini şu şekilde L gibi mi getirsek diye de düşündük. Ama öyle böyle bir şekilde sığdırdık. E, şimdi iki gündür de o kadar akşamları bir rüzgar var. Bir e, rüzgar var, anlatamam. Bütün yapraklar geldi. E, ağaçların yaprakları, çünkü buradan şu alandan e, güney cephesinden acayip bir böyle rüzgar bu tarafa savurdu. Biraz süpürsem de yine yerler hep e, yaprak. Naylonu en azından taktık. Bu taraftaki esintiyi kestik. Ve dedim ki yani eşim gelene kadar size bir video çekeyim. Neler çekeyim? Buradaki güzel kızlarımı bir göstereyim ben size.
E, çok güzel oluyorlar inanın. E, dediğim gibi burası e, çok çok e, beğendiğim bir e, konumdu. E, hep burada olsunlar istemiştim. Şükür oldu da. Neredeyse iki serayı burayı toparladım diyebilirim. Öbür seraya da böyle bu şekilde düz bir stand atıp onun üzerine de sardunyalarımı koymak istiyorum. Ve ayniumlarımı oraya taşımak istiyorum. Ayniumlarım şimdilik burada. Ee, bakalım duruma göre, biliyorsunuz ayniumlar e, beş derecenin ya da ne, ne demişlerdi, yedi veya yedi beş dereceye nin altına düşmemesi gerekiyor. Evet, öyle diyeyim. Yani bırakın hani sıfırı beş derecenin beş derecenin altına evet düşmemesi lazım. Yanlış söylememek için biraz takıldım. Ee, ki burada nasıl olur bilmiyorum yani e, bir şey olur diye korkuyorum. En güzeli yine oraya e, götürmek. Aslında şöyle küçük bir e, sobalar oluyor ya, şöyle minik sobalar, odun e, <laughs> ateşiyle diyorum burayı böyle bir ısıtsam, burayı böyle bir güzel e, konforlu, daha konforlu hale getirip kendime de şuraya bir <laughs> masa, bir sandalye atsam, böyle burada otursam, şuralar boş zaten, ben buralara da otururum. Böyle kışın burada <laughs> geçirsem, elektriğimiz var, ne olacak yani, suyumuz da var. <laughs> Çok keyifli oldu, bilmiyorum ya. E, çiçekçi dükkanında gibi hissediyorum kendimi. Böyle gerçekten hani e, seç seç al gibi oldu <laughs> manzara. E, orada daha var, küçükler var. yedi santim saksıdaki e, bitkilerim var. E, dedim ya onları da hani getirirsem kaybolur diye korktum. Biliyorsunuz e, küçük çiçeklikte böyle özel türlerim hep vardı ya, size gösteriyordum ya. Yani onların e, bazılarını da hani buraya, şuraya şöyle getirsem mi diye düşünüyorum. Dediğim gibi kaybolmalarından da korkuyorum. Ee, bazı böyle küçükleri de böyle sığdığı kadarıyla böyle buralara koydum. Tek tük böyle oralara koydum. Ne yapayım yani şimdi e, kıyamıyorum. Olanları da böyle hani güzel türlerimi buralara koyayım ki bunlar da renk alsınlar, ışık alsınlar. Burada güneşte üşüsünler. Bunlar da renklensinler istiyorum. Ee, evet, böyle inşallah güzel olacaklar. Cinderella'nın e, bir sürü bebeği oldu dibinde. Onları da bir alamadım. Ee, yapacak işte çok böyle şöyle bir amor fati aldım kendime cluster olarak.
Şu lianalar ya çok çiçeklerimin yani e, sıralaması, dizilimi şey oldu, e, karıştı. Oradaki gibi değil de daha çok böyle saksılara odaklandım artık. Aynı saksıdan olanları böyle aynı yere getirmeye çalıştım. Mesela şuna bakın, şu şu saksıma bir tane daha vardı ondan. Neredeydi? Yani onları mesela şu sıraya sığdıramadım. Yani burası doldu. Ee, iki tane mine o saksıdan var ama onları da öyle koydum artık. Yapacak bir şey yok. Kızlarım sağ olsun, yeter ki onlar mutlu olsunlar. Güzel güzel büyüsünler, renklensinler. Ben de şimdi bu konumda gerçekten çok çok merak ediyorum nasıl olacaklar hepsi de. Şimdi ayağıma şurada takılıp duruyor arkadaşlar. Ben bir aloe vera aldım. E, almıştım. Çok oldu. Yeni değil bu. E, bunu pazardan bir e, ne diyeyim köylü teyzemiz satıyormuş. Böyle küçük, nasıldı? Şöyle şunlar gibi küçük bir şeydi. Aa, şunu, şu hediye geldi bana. Bana yavrular veriyor bu da, bakın. Atlas. Ee, ya o kadar güzelmiş ki bunun cinsi o kadar güzelmiş ki kocaman oldu, içi de o kadar güzel, böyle etli etli ki anlatamam. Ya bir köşeyi oraya, çeşmenin altına oraya sürüvermiştim. O kuytuda e, ışık görmeyen yerde bir güzel oldu. Bir sürü de dört tane, bir sürü dediğim beş tane. Başka var mı bakayım? E, yavrusu var. Beş tane yavrusu var. Daha ne olsun? E, bir yıllık bitki. Bir sürü sesler geliyor şeyden. <laughs> Naylondan yapraklar pıt pıt düştükçe üstüne. E, bu atlasım da burada. Yani iyi anlaştılar ikisi de. Bu nasıl olacak bilmiyorum. Böyle değişik bir atlas. Çok ince yapraklı. Ee, ama şuradan yavru veriyor. Buna burada yer bulamadım. Şöyle çeksem burası bile yeterli herhalde ya. Şurada aşağıda bile güzel olur bu. Yani o aydınlık yeter herhalde. Ee, bugün <laughs> Denizciğimle konuştuk. Abla dedi bu askılar dedi çiçekler çok alçak olmamış mı, kafanı vurursun dedi. Gerçekten de her seferinde yine vurdum. Buna kafamı vurdum şimdi. Bu çok ağır zaten. Şöyle göstereyim burada ne var. Ya şu stalileri çok şükür böyle büyütebildim, çoğalttım. Çok seviyorum. Bir yerde daha olacak benim stalim. Dökülmesin diye, sürekli elleşmesin diye şuraya kaldırdım. Şurada yukarıda bakın. Bu Stali'den benim e, ilk sukulente başladığım senesinde bir askılı saksı dolusu, böyle askılı değil, balkon saksı demirlerine asılan saksılardan e, o kadar boylanmıştı, o kadar böyle alev alev olmuştu ki.
Sonra niye şey yapmadım, bakımını ihmal ettim bilmiyorum. Çok fazla diye değerini kıymetini bilmedim gerçekten. E, kaybettim gitti, öldü gitti ya. Şu da biliyorsunuz çiçeği çok güzeldi. Bu neydi? E, Campfire mı? Evet. Öyle miydi ismi? Çok güzel bir e, bordolaşma renklenmesi oluyor bunun. Şöyle şuraya koyayım bunu da. Şurada dursun, kafamı vurmayayım. Bunlar falan şimdilik burada, yani burada işim olmadığı sürece bunlar burada durabilir. Daha yerim var mı? Var. Neresi var? Şunlar gibi, şu karşı taraftaki gibi şurada da var. Şurası var birkaç tane. Şuralara da asılabilir en yukarıya. Orası da daha duruyor. Ay, şurası ben öylesine buraya boyum yetiştiği için asası vermiştim. Ee, sıkıştığımda tabii ki oralara da hep asacağım. Ee, zirai öncesinde e, ihmal etmemek lazım. İşte Clavatum olsun, Richards olsun, Suyon olsun. E, birkaç tane türler vardı ya benim, diyordum hep. Zirai e, kaybettim. Yani beş derecenin altına hani düşse bile o soğuk, çok soğuklara dayanamıyorlar. Onları almak gerekiyor. Onlara dikkat etmek gerekiyor. O zaman da ne yapacağım? Şöyle aşağıya sürü sürü vereceğim. Burası çok iyi oldu. Kocaman bir alan, bir depo alanı gibi oldu. Birçok bitkimi buraya sığdırabilirim. Zirai donlarda biliyorsunuz benim için önemli olan kış zirai donlar. O zaman koruyabildiğim sürece, yani o zaman zarfında, diğer zamanlarda zaten her yer açık, her yer havadar, esintili, hiç önemli değil. Şu olan iki gündür fırtına gibi rüzgar var ya, o gerçekten ağaçları çok çok böyle evirdi devirdi. <laughs> Böyle sallandı, yapraklar bütün döküldü. O, o esnada çok güzel e, renklenir diye aklımdan geçti. Çünkü her yerlerinden esinti alıyorlar. Bakın çok güzel oldular. Şu şekilde şu renklenmelere bakın. Ah, şunlar harika oldular. Ee, yani böyle sizlere bir çekeyim dedim. Hemen kısacık e, bitkileri tek tek göstereceğim ama şu an e, eşim geldi, beni bekliyor. E, şimdi e, şu karşı tarafı takmaya çalışacağız. İnşallah o soğuğu falan da oradan bir keselim. Sonra e, naylonu yukarıya kaldıracağız. İhtiyaç olduğunda indireceğiz falan. Öyle bir şeyler yapacağız. Evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.